Ezanlar okunur, camiler bomboş. İnsanlar duyarsız, insanlar bir hoş. Yatırım dünyaya koş yavrum koş. Bunların hesabı sorulur bir gün. Esselah, esselah kimseler duymaz. Kulaklar duyar da ruhları uymaz. İrkilip yerinden uykuya kıymaz. Bunların hesabı görülür bir gün. Gün gelir Azrail canını alır. Neyin var neyin yok dünyada kalır. İlahi adalet yerini bulur. Günahlar sevaba karılır bir gün. Yalan dünya güzel gider hoşuna. Harcama ömrünü boşu boşuna. Sakın haram katma helal aşına. Mizan terazisi kurulur bir gün. <clears throat> Beyhude tüketme yılları sakın. Gelenler göçüyor bak akın akın. Ecel uzak sanma bize çok yakın. Uzak denen yola varılır bir gün. Kaçış yok elbette gelecek başa. İster evliya ol istersen paşa. İnsan gibi doğdun insanca yaşa. Sonunca defterin dürülür bir gün. Vade tekmil olur günlerin biter. Sırça sarayında baykuşlar öter. İki mezar taşı o sana yeter. Ardından selalar verilir bir gün. Tutmaz olur dizin, kırışır tenin. Geçmez olur sözün çocuğu o senin. Toprak olur gider aciz bedenin. 2 metre bezle sarılır bir gün. 2 metre bezle sarılır bir gün.